İsmim Ulaş Beştepe. Oya Akın Yıldız Eğitim Kurumları'nda eğitim yöneticisi olarak çalışıyorum. Oya Akın Yıldız Eğitim Kurumları ilk lisenin açıldığı günden beri burada eğitim yöneticisiyim. Çeşitli kademelerde görev yaptım. Şimdi okul müdürü olarak çalışıyorum. Lisemiz Oya Akın Yıldız Eğitim Kurumları çatısı altında 7. yılımızdayız. Oya Hoca'nın felsefesi, değerleri, anlayışı çerçevesinde kurulan, devam eden bir lise. Bizde her çocuk keşfedilmeye hazır bir yıldızdır sloganı altında bu vizyon ışığında çalışıyoruz. Bütün öğrencilerimiz çok değerli, çok kıymetli. Bu kapsamda okulun eğitim programı bir başka sloganda mutlu öğretmen öğretir, mutlu öğrenci öğrenir. Oya Hocam'ın önemli sloganlarından biri de bu. Okulumuzun genel her hücresine yayılan bir değer. Biz lisede eğitim programını tasarlarken yayın ihtiyacı ile ilgili kısmı araştırmalarımız sonucunda Sebit altyapısında bulunan Raunt'la çözmeye karar verdik. Raunt platformuyla yaptığımız görüşmeler sonucunda en ideal yayının bu olduğuna karar verdik ve ilk günden itibaren çok aktif kullanmaktayız Raunt'u. Diğer kademelerimizde Sebit VCloud kullanılmakta. Biz her çocuk keşfedilmeye hazır bir yıldızdır derken bu keşif sürecinde, rehberlik süreçlerinde, eğitsel alanda öğrencinin de kendini keşfetmesi adına iyi bir platform olduğunu düşünerek Raunt'la çalışmaya karar verdik. Özellikle sınav hazırlık gruplarında gerek deneme sınavları gerek platformun içerik zenginliği açısından öğrenciyi geliştiren ve gelişimini takip eden bir platform. Ölçme değerlendirme araçları o kadar iyi ve güncel ki gerçek sınavla karşılaştırdığımızda herhangi bir farklılık görmemekteyiz. Bazı yayınlarda bu farklılık daha açıkken Raunt'ta biz bununla karşılaşmadık. Öğrencilerimiz Raunt sınavından aldıkları sonuçlarla YKS'de aldıkları sonuçlar birbirine çok yakın çıkmakta. Bu anlamıyla da çok değerli, kıymetli. Bir özel ders almadan, bir dershaneye gitmeden sadece okulumuzdaki eğitim ve Raunt'taki çalışmalarıyla çok güzel başarılar elde ettiklerini görüyoruz. Biz de geçmişe gidip düşündüğümüzde acaba bizim lise hayatımızda böyle bir yayın olsa neler kazanırdık, nasıl kullanırdık diye düşündüğümüzde karekodu okutarak bir anda yanı başınızda bir özel öğretmen varmış gibi hemen soru anlatmaya başlıyor ve bir anda o sorunun nasıl yapılacağını öğrenmeye başlıyoruz. Heyecan verici bir şey. Keşke bizim zamanımızda da Raunt olsaydı. Bizim Raunt'la tanışmamız çabucak bu alandaki paydaşımızla da güçlü bir iletişime neden oldu. Burada Raunt'un ekibi hep bize destek olan bir ekip. İlk Raunt'u almaya karar verdiğimizden itibaren Raunt'taki arkadaşlarımız her anlamda bize desteklerini sundular. Gerek Eğitim anlamında platformun öğrenciye, öğretmene, veliye, bizlere tanıtılması anlamında gerekse kullandırılım süreciyle ilgili hep desteklerini gördük. Tabii bu süreçte biz bir pandemi yaşadık. Pandemi sürecinde okullar kapatılacak dendiğinde Raunt'la temas kurarak çok hızlı bir şekilde eğitimi online'a çevirebildik. Birçok kurum ne yapacağını bilmezken, çok yeni bir sorun ve yeni çözüm önerileri varken biz online olarak eğitimlerimize devam ettik. Bu süreç bile, o kriz anını bile çok hızlı çözebilmemiz Raunt'taki arkadaşlarla iletişimimizden kaynaklı. Yıllar geçmesine rağmen her telefonumuzda yanımızdalar, bize destekler. Onlara buradan teşekkür ediyorum.